Sevgili arkadaşlar, yaz dönemi oyun festivali başladı ve bir kez daha da karşınıza yeni keşfettiğimiz oyunlarla ilgili konuşmak için çıkıyorum. Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp. Her şeyden evvel ailenizle, sevdiklerinizle beraber geçen sağlıklı, huzurlu ve mutlu bir bayram dilerim. Çünkü şu anda ben bu videoyu da çekerken bayramın ikinci günündeyiz ve hani Summer Game Fest yani yaz oyun festivali döneminden de State of Play'i ve Summer Game Fest'in ana etkinliğini izlemiş bulunmaktayız. Dolayısıyla bahsedeceğim oyunlar daha ağırlıklı olarak bunların içerisinden gördüğüm oyunlarla alakalı olacak. Daha önümüzde Future Games Show ve Microsoft Xbox Showcase var. Onu da artık izledikten sonra ikinci bir videoda yapacağım. Aslında hani Summer Game Fest döneminin ilk videosu diye düşünebilirsiniz bunu. İkincisi de gelecek bir veya iki gün içerisinde. Ya iki gün içerisinde çünkü etkinlik zaten pazar akşamı olacak. Pazartesiye yetiştiririm videoyu. Her neyse. Bununla beraber şey soruları da çok oluyor arkadaşlar. Multiplayer'da genelde biz yayın falan da açardık bu tarz etkinlikler için. Ama hani bu sefer hani işten evvel ailemiz ve sevdiklerimizle vakit geçirelim istedik. Çünkü hani biliyorsunuz tabii ki biz gençliğimizde çok fazla işimizi yeri geldi ailemiz, yeri geldi sevdiklerimiz önüne koyduk ama hani aynı şekilde sonuçta zaman ilerledikçe işiniz de sizi aynı noktaya koymayabiliyor. Dolayısıyla dedik ki bayrama da denk geldi. Hadi dedik bu sefer önceliğimizi biraz değiştirelim. Ama yani günün sonunda canlı yayın yapamıyor olsak da hepimiz yine videolarla karşınızda olacağız. Multiplayer'da da illaki konuşacağız bu dönemde gördüğümüz oyunları önümüzdeki hafta içerisinde işimize döndüğümüzde. Diyeyim ve lafı daha fazla uzatmayayım. Hadi oyunlarla ilgili konuşmaya başlayalım. Özellikle 007 First Light ile başlamak istiyorum arkadaşlar ben. Uzun zamandır IO Interactive'in yani Hitman'ı geliştiren stüdyonun geliştirdiğini bildiğimiz bir 007 oyunu vardı. Bu bir origin yani başlangıç hikayesi oyunu olacağını da net bir biçimde gördük. Baya böyle güzel göz dolduran gameplay ve göz dolduran aksiyon sahneleri de içeren böyle hani gameplay görüntüleri dahil olan trailerla karşımıza çıktı ama tam manasıyla bir gameplay gördük de diyemeyiz bu noktada. Yine de ilk izlenim itibariyle beni bayağı etkileyen ve hani hoşuma da giden bir oyun oldu. Her şey bir yana IO Interactive çok kısa hikayesini özet geçmek gerekiyorsa geçtiğimiz yıllarda kendisini satın alarak bağımsız bir stüdyo haline gelmiş olan ve Hitman'le çok uzun süredir devam ettirdikleri başarıyı hala da devam ettiren, hala aktif bir oyun götürerek devam ettiren bir oyun. Zaten CEO'su Hakan Abrak İstanbul'daki stüdyolarını açtıklarında da tanışma fırsatı da bulduğum muazzam da bir insan. Kendisini zaten hani Summer Game Fest sahnesinde görmek de ekstradan mutlu etti bir yandan da. Tam manasıyla tabii hani bir Türk stüdyosu demek mümkün değil nihayetinde ama başında Hollanda'da yaşamış olan bir Türk'ün bulunduğu bir stüdyonun bu kadar başarılara imza atması ve Summer Game Fest'te hem 007 First Light'la hem de birazdan konuşacağımız Mind's Eye'la önemli bir yer tutması, yani ilk kez yayıncılıklarını yapacakları Mind's Eye'la yer tutması ki gelince anlatacağız ona mevzuyu. Oyundan sapmayalım şimdi. Beni çok mutlu etti. 007 First Light'ta bazı sekanslarında Hitman'de kullandıkları teknik altyapıya benzer ya da yakın ya da onu belki de elden geçirerek kullandıkları için tanıdık hissettiren bir tecrübesi falan da vardı ama Hitman'de görmediğimiz tarzda ciddi aksiyon sekansları da görmekte ekstradan kendi imzalarını attığı güzel bir oyun yapacaklarmış izlenimini uyandırdı. Bakalım daha fazla detay içinde takipte olacağım oyunlardan bir tanesi. Bunun dışında özellikle benim ilgimi çeken oyunlardan bir tanesini hemen araya sıkıştırayım. Chronicles Medieval diye bir oyun duyuruldu arkadaşlar. Görünüşe bakılırsa Mount & Blade Bannerlord'un çok ciddi bir rakibi var artık. Mount & Blade serisi hepimiz için farklı bir yere sahip tabii ki, bunu hepimiz biliyoruz ama Bannerlord her ne kadar beni tatmin etse ve yüzlerce saatimi de çalmış olsa da hani kabul etmek gereken bir şey var ki oyunlar arasındaki geliştirmeler biraz daha sınırlı kalmış olması hani eleştirilen bir yanıydı ve haklı da bir eleştiriydi. Şimdi tam da Haziran ayında çıkması gereken ek paketi de ertelenince Böyle bir oyun görmek ekstradan da böyle ha bir dakika tam aynı kafada işte orta çağda geçen sandbox yapısı olan, kendi ordularımızı topladığımız, büyük savaşlara girdiğimiz, kaleler fethettiğimiz falan tarzda bir oyun görmek Chronicles Medieval'da hem biraz heyecanlandırdı hem de biraz endişelendirdi. Çünkü ben yine her halükarda Mount and Blade'in daha başarılı olmasını isterim ama ilk izlenim itibariyle Chronicles Medieval'da Bannerlord'dan yapmasını beklediğimiz atılımı yapabilecek kapasitede bir oyun olduğunu hani hissettirdi. Dediğim gibi çok hani müneccim gibi konuşmak istemiyorum. Gerçekten çıktığında göreceğiz ama şu noktada aa bak Bannerlord'da ne olsa güzel olur dediğimiz her şeyi Chronicles Medieval'da yapmışlar dediğimiz bir noktaya gelirsek de çok şaşırmam. Epey güzel gözüküyor ama dediğim gibi çok da acele etmemek de lazım. Pragmata ile hemen bir devam edeyim. Arkadaşlar Pragmata'yı daha evvel bir Sony etkinliğinde böyle bir teaser test falan gibi görmüştük. Şimdi hakikaten oynanabilir bir oyun olduğunu, böyle bir test görüntüsü vesaire olmadığını gördük ve bayağı da böyle tatlı, yanımızda küçük bir kız çocuğunu da yoldaş olarak götürdüğümüz bir ilgi çekici bir third person aksiyon oyunu olduğunu gördük. Detaylarını yine görmemiz gerekecek. Yani ilk etapta gene grafiksel olarak bayağı tatlı gözüken bir yanı var. İlgi çekici bir yapısı falan da var. Ama altından ne çıkacak bunu tabii ki biraz zaman gösterecek. Dying Light The Beast'in çıkış tarihi duyuruldu arkadaşlar. 22 Ağustos'ta gelecekmiş direkt. Bu aslında Dying Light 2'ye bir ek paket olarak geliştirilmeye başlayan ama çapı çok büyüyünce ayrıca bir oyun olarak çıkartılmaya karar veren bir oyundu. O yüzden Dying Light 2'ye çok benzer görsellikler ve bazı oynanış mekanikleri görebilirsiniz ama hem hikaye olarak hem de içerik olarak epey büyük olacağı için böyle bir standalone tarafına çevirdiler. Yani Dying Light 2 ile alakalı ve ben çok sevmiştim çünkü parkur tarafını da aksiyon tarafını da çok seviyorum. İlk oyun zaten Harran'da geçmesiyle ekstra ilgi çeken bir yapısı falan da vardı. O dönemde Türkiye'de bayağı bir ses getirmişti. Onlara geçtim. Hem Türkçe dil desteği hem de Türkiye'de özel fiyatla satışa sunulması ötesiyle de zaten çok takdir toplayan da bir oyun olmuştu. Aldığı puanlar da hani ortalama üstündeydi. Tabii ki böyle hani mükemmel 90'lar almamıştı ama yanılmıyorsam 75-76 puan falan gibi bir ortalamayla açıkçası yer almıştı. Dolayısıyla iyi bir zombi oyunuydu ve zombi oyunları içerisinde baktığımızda da açıkçası ben daha iyisini de hatırlamıyorum. Hem parkur mekaniği olsun, zombilerden kaçalım, yeri geldiğinde yakın dövüşte hani onları böyle bir alt etmeye çalışalım falan da dediğimiz başka bir zombi oyunu şu an benim aklıma gelmiyor. Dolayısıyla Dying Light The Beast'te de biraz yükseldim. Dying Light 2'den aldığım keyfi de düşündüğümde bayağı oynayacağım gibi de gözüküyor. Bu da aklınızda olsun. Zombi aksiyon oyunlarından hoşlananların zaten gözü üzerinde olacaktır. Bunun haricinde Atomic Heart 2'den de bir trailer gördük arkadaşlar. İlk oyun açıkçası biraz underrated bir oyun kalmıştı bana kalırsa. Evet tabii ki başyapıt değildi ama daha fazla insan da oynayabilirdik. Gerçi Game Pass sayesinde epey bir insan da oynadı. Az insan da oynamadı. O ayrı bir mevzu ama ilgi çekici bir dünyası olan, bazı teknik problemlerle boğuşuyor olsa bile eğlenceli ve ilgi çekici bir oyun olmasından ötürü hani bunları göz ardı edebildiğimiz tarzda bir oyundu. Şimdi Atomic Heart 2'de ilk oyunda geride kaldıkları şeyleri de toparlayıp bayağı başarılı bir şey yapma potansiyelleri olduğu için de ayrıca yükseldim. Bir de gerçekten çok ilginç bir evreni var ya. Aksiyon da bayağı iyiydi. Hani boss savaşlarıyla da olsun, normal shooter sekanslarıyla da olsun ilgi çekici bir yanı vardı. Atomic Heart 2'nin her halükarda ilk oyunun da çıtasının üzerine çıkacak ve belki de seriye insanları daha da ısındıracak bir oyun olabileceğini ben düşünüyorum. O yüzden de yine burada bahsedeyim istedim. Mafia Old Country'den de yine bir trailer gördük ama böyle çok fazla gameplay içeren bir trailer da değildi. Gene böyle sinematiklerle falan gittiler ki zaten Mafia The Old Country'nin temasının birazcık daha hikaye odaklı olacağını da hani geliştiricileri de daha söylemişlerdi. Dolayısıyla böyle sinematiklerle göstermeleri çok da garip gelmiyor ama artık ben bir gameplay'de şöyle güzel kesintisiz akan bir gameplay de görmek istiyorum diyeceğim de gerçi belki bu dönemde bir tane yayınlanabilir. Şimdi bu etkinlikte bir trailer gördük ama yarın öbür gün böyle 8-10 dakikalık bir şey de yayınlayabilirler. Onu da bir takip etmek de lazım. Eğer ki öyle bir şey çıkarsa da henüz görmediğim için görmedik dediğimi Tahmin edebilirsiniz artık bu noktadan. Ama neyse, biliyorsunuz zaten mafyanın kökenine gittiğimiz bir mafya oyunu benim ilgimi çekiyor. Sizin de çekeceğini de tahmin ediyorum. Mindseye'a hemen geleyim arkadaşlar. IO Interactive'i zaten videonun en başında 007'den bahsederken epey övmüştük. Şimdi burada IO Interactive'in hani dahil olma şekli birazcık da şey, hani yayıncı olarak aslında kendi stüdyolarında yaptıkları kendi oyunlar haricinde ortaklarıyla beraber yaptıkları oyunları da yayınlayarak IO Interactive büyüme yoluna da gidiyor gibi bir izlenim var çok uzun zamandır ve Mindseye'da açıkçası bu girişimlerinin, bu yayıncılık girişimlerinin ilk adımı olacak. Oyunun kendisi de aksiyon, açık dünya bir shooter oyun. Bayağı görselliği güzel ama yani güzel gözüken oyun yapmak çok da zor olmadığı için artık böyle çok aldanmamaya da çalışıyorum. Ulan ne güzel gözüküyormuş deyip böyle oyuna hype'lanmamaya. Ama her halükarda iyi bir iş çıkartmışa benziyorlar ilk izlenimi itibariyle. Şu noktada gördüklerimden hareketle işte aa bu tam yılın oyunlarına aday olacak falan tarzda bir şey olur mu çıktığı yıl falan diye soracak olursanız hayır, öyle bir izlenim almadım bu arada. Ama bir potansiyeli olduğunu da düşünüyorum. Dolayısıyla tam manasıyla ne saklıyormuş bakalım bunu geliştiren ekip diye görebildiğimiz noktada oturup bir bakacağım, şans da vereceğim gibi gözüküyor. Game of Thrones War for Westeros'a hemen bir girmek istiyorum arkadaşlar. Burada kişisel olarak da açıkçası özellikle üzerinde duracağım bir oyun. Çünkü oyun direkt bana Lord of the Rings Battle for Middle-earth 1 ve 2'yi hatırlattı. Özellikle 1'i hatırlattı. Ben 1'i daha çok severdim bu arada. Ama önemli değil. Hem ismiyle arkadaşlar hem oynanışıyla hem de böyle trailer'da gördüğümüz Jon Snow'un Ölüler ordusuna katıldığı hani trailer sebebiyle bunu hissettim. Sebebi şuydu arkadaşlar. Lord of the Rings Battle for Middle-earth'ı bilmeyenler varsa campaign tarafında Mordor olarak da oynayabiliyordunuz ve hani Orta Dünyayı ele geçiriyordunuz. Burada da o kafada campaign'i de sanki yapacaklarmış gibi hissettirmesine ötürü biraz oraya girdim. Ama gördüğümüz kısa kısa gameplay'lerden de açıkçası güzel bir gerçek zamanlı strateji oyunu geliyormuş gibi hissettirdi ki hani görmek de beni çok da mutlu eder. Hani hatta Game of Thrones dizisinde ya da işte A Song of Ice and Fire romanlarındaki olayları campaign'de görmek, oynamak, farklı farklı cephelerde farklı farklı hanelerin kontrolünü ele almak falan da ilgi çekici geliyor ve bunu yapacaklarmış gibi gözüküyor. Zaten Game of Thrones ismini kullanıyorsanız arkadaşlar bir zahmet yapın yani bunları. Olmazsa hatta bayağı eksi yazar hanelerine diyeyim. Neyse ama hani gördüğümde strateji seven bir oyuncu da olduğum için, özellikle campaignlerini de aslında strateji oyunlarını seven bir oyuncu olduğum için ekstra bir yükseldim. Umuyorum ki hayal ettiğim kadar da güzel olur. Twitter'da da çoktan böyle hani arkadaşlar Lord of the Rings Battle for Middle-earth 3 duyuruldu diyerekten hani biraz böyle şakayla karışık War for Westeros'tan bahsetmiştim. Bu bahsediş şeklimden de hareketle yüzümü kara umuyorum ki çıkartmazlar diliyorum. Resident Evil Requiem, yani Resident Evil 9 da diyebileceğimiz Resident Evil oyunu Summer Game Fest'in aslında yıldızıydı ama ben çok korku oyunlarıyla alakam olmamasından kaynaklı birazcık sona doğru bıraktım. Alakası olanları da haberdar edebilmek için de girdim. İlgi çekici bir yapısı da var. Aslında trailer'ın bir kısmında karakterimizin FBI'de çalışan bir karakter olduğunu görmekten ötürü biraz böyle bir dakika lan Alan Wake mi falan filan gibilerinden böyle bir triplere de girdim ama tabii ki değildi. Resident Evil Requiem daha evvel de hani Resident Evil'ın biraz yapmaya çalıştığı gibi yine seriyi böyle birazcık daha farklı bir yapıya da büründürecek bir oyun gibi de duruyor. Ama hani yine bildiğimiz, sevdiğimiz ya da işte sizin daha iyi bildiğiniz, sevdiğiniz Resident Evil evreninden karakterlerle bağını falan da korumaya da çalışıyor. Oynanış olarak yeni birkaç bir şey deneyecekler ama çok devasa bir değişiklik olacağını da yine zannetmiyorum. O da ayrı bir mevzu. Ama her halükarda serinin yeni oyunu da duyuruldu. Zaten bu duyuru döneminde en çok beklenen oyunlardan da bir tanesiydi. 27 Şubat 2026'da geleceği de yine söylendi. Silent Hill F'e geçeyim. Bu da aslında State of Play'in öne çıkan oyunlarından bir tanesiydi. Özellikle beklenen oyunlarından bir tanesiydi. Yine Silent Hill gibi köklü bir korku serisinin parçası olmasından ötürü. Gördüğüm kadarıyla yani dediğim gibi ben Korku oyunlarının uzmanı değilim ama hep takip ederim arkadaşlar. Bir de seven arkadaşlarımla muhabbetlerden edindiğim bilgiler de falan da vardır. Ama bu bilgileri verdikten sonra söyleyeyim. İlk izlenimimi bahsedeceğim. Hani yanılıyor olursam anlayabilin diye önden söyledim yani ne kadar alakam olduğunu. Ben de yarattığı izlenim şu arkadaşlar. Bu iyi bir korku oyunu olacak. Bu kesin. Ama daha biraz kritik olan kısım şu olacak. Silent Hill ismini kullandığı için seriyi sevenler açısından yaptıkları bazı şeyler birazcık daha farklı olabilirmiş gibi geliyor. Yani evet güzel bir korku oyunu ama Silent Hill oyunlarında görmeye alıştığımız ya da beklediğimiz tarzda bir Silent Hill oyunu değillermiş gibi bir yorum gelebilir. Bu sondaki F'ten ötürü ve daha belki duyurusundan falan da ötürü yine kült bir korku oyunu olan Fatal Frame diye yanılmıyorsam adı. Bak karıştırıyorsam kusuruma bakmayın ama Fatal Frame diye bir korku oyunu vardı. Ona andıran bir yapısı olduğunu falan söyleyenler olmuştu. Ama şimdi gördüklerimizden hareketle yine topluluğun ne dediğine de bakmak gerekiyor. Her halükarda seriyi sevin veya sevmeyin fark etmez. Korku oyunu sevenleri mutlu edecek bir korku oyunu olacakmış gibi gözüküyor gibi geldi bana. Ama yani benim gerçekten çok kolay korkan ve bu sebeple de korku oyunu oynayamayan bir insan olduğumu da unutmayın diyeyim. Ninja Gaiden Ragebound'la hemen bir devam etmek istiyorum arkadaşlar. Ninja Gaiden gördüğümüz anda böyle nostaljik hislere de girdiğimiz bir oyun aslına bakarsanız. Seneler sonra Ragebound ismiyle böyle hani köküne de bağlı olan pixel art grafikleriyle beraber bildiğimiz, sevdiğimiz oyun tasarımıyla karşımıza çıkmaya hazırlanan bir oyun görmek beni memnun etmişti. Birazcık daha böyle beni şahsi olarak da alakadar eden bunda ne varmış ne yokmuş diye böyle gözüm üzerinde olsun dediğim tarzda bir oyun olmasından kaynaklı hani burada listeye girdi. Biraz nostaljik hislerle girerim ama kaliteli yaptılarsa da epey oynarım gibi de geliyor. Çünkü biliyorsunuz zaten Metroidvania tarzı oyunları da çok fazla seviyorum. Aksiyon platform tarzı oyunları da çok seviyorum. Ninja Gaiden Ragebound da benim o sevgimi tatmin edecek bir oyun gibi duruyor diyebilirim. Bir de Bloodstained The Scarlet Engagement duyuruldu arkadaşlar. Bu bir devam oyunu. İlk Bloodstained'de çıktığı dönemde ilgimi çekse de yok ya bu benlik değil deyip oynamamıştım. Sonra Tunca Bey'le beraber multiplayer'de bir videosunu yaptığımızda ulan bir dakika ya keşke buna şans verseydim ben hata etmişim falan diye de hayıflandığım bir oyun olarak karşıma çıkmıştı. Şimdi devam oyununa direkt çıkışında gireceğim gibi gözüküyor. Bu da rol yapma öğeleri de kısmen içeren Metroidvania bir aksiyon platform oyunu. Epey içeriği olan da bir oyundu. En azından ilk oyunu öyleydi. İkincisinde de yine aynı şekilde devam ettireceklerdir bunu diye tahmin ediyorum. Çünkü ilk oyunun yüksek puanlar alması ve çok sevilmesinin sebebi tonla içerik sunması, oynanış derinliğinin bulunması, çeşitliliğinin de bulunması gibi sebeplerdi. Dolayısıyla iyi yaptıkları şeyi yapmaya devam edeceklerdir diyeyim. Sevgili arkadaşlar, özetle böyle benim için özellikle öne çıkan oyunları sizlere aktarmaya çalıştım ben ve daha fazla oyun da vardı bu arada. Benim gözümden kaçanları sizler yorumlara yazarsınız diye düşündüm. Hem de ayrıca da zaten multiplayer ekranlarında da bir kez daha hani daha detaylı biçimde konuşacağız. Herkes daha ilgisini çeken oyunu da yine söyleyecek ve daha eksiksiz bir videoda önümüzdeki hafta içerisinde muhtemelen gelecektir diye tahmin ediyorum. Ama dediğim gibi şimdilik sizler o zamana kadar yorumlara sizin ilginizi hangi oyunlar daha çok çekti onları da ekleyin ki onlar üzerinden de hani yine konuşalım ya da gözünden kaçan insanların oyunlar olduysa onları keşfedebilsinler. Dediğim gibi bunlar aslında State of Play ve Summer Game Fest etkinliğinden duyduğumuz oyunlardı. Future Games Show ve Microsoft Xbox Bethesda etkinliğini de yine ben devam edeceğim. Onunla alakalı bir videoda yapmaya çalışacağım. Şimdi hazır şehirde dışındayken böyle kısa da olsa sizlerle bir video hazırlayalım ve öne çıkan oyunların üzerlerine konuşalım istemiştim. Dışarıdan ses geldiyse bilmiyorum yani mikrofonumla falan filan geldim ama yine anlaşılır ses umarım ki gelmiştir. Yine dışarıdan bir ses geldiyse de kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü ortamı görüyorsunuz. Güzel, tatlı bir yeşillik ortamındayız ama hemen yolda geçiyor. Şu anda bir arabada geçiyor mesela. Neyse. Bir kez daha arkadaşlar aileniz ve sevdiklerinizle beraber geçen nice bayramlar diliyorum. Ama şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.